Şimdi panomuzun içinde priz ve aydınlatma var. İkisi birlikte nasıl oluyor bakalım. Lambamız burada. Prizimiz aşağıda. Start stopumuz burada. Bakın şimdi bu prize giden, bu kablo prize gidiyor. Bu da aydınlatmaya gidiyor. İkisini birleştirdim. Termiğin çıkışına bağladım. L1 ve L2, pardon, T1 ve T2 çıkışlarına priz bağladım ve lamba bağladım. Ama prizin çalışması için aynı zamanda kontaktörün çekmesi gerekiyor. Kontaktör çekmediği zaman priz çalışmıyor. Çünkü korumaya aldım. Termiğin korumasını aldım. Panoda priz ve lamba, aydınlatma ikisi bir arada. Termikte hani akım ayarı, maalesef termimizin akım ayarı çok büyük. Normalde 5 amperlik bir akım ayarı olsa güzeldi ama bu 25 ampere kadar, 16-25 arası. Yine bu arıza lambası, bu da reset butonu.